We'll never be alone, Savannah. The beauty of the world, Savannah. Let's all take a whirl, Savannah.
Selamlar dostlar. Antalya Çıralı iki yüz yirmi iki Camping'de dört beş gün kadar kaldıktan sonra bu videoyu sizler için hazırlıyorum. Tesisten genel olarak en başta söyleyeyim, çok çok memnun kaldım. Sahibiyle çok iyi anlaştık. Çalışan bir Taner abimiz var. Onunla çok iyi anlaştık. Sağ olsunlar, ufak tefek problemlerimizi de hızlıca çözdüler. Tüm misafirlere sevecen ve cana yakın davranıyorlar. En ufak bir sorunda anında bir çözüm üretiyorlar. Özellikle Serdar abinin çok iyi bir işletmeci olduğunu düşünüyorum. Yani üç günde bir insanı nasıl tanıyabilirsiniz dersiniz ama hani bir elektriği alırsınız ya insandan, hani o insanda yani bellidir. Düzgün bir insandır, iyi bir işletmecidir, bellidir yani. O frekansı, o elektriği aldım ben de. Buna istinaden konuşuyorum. Tabii gördüğüm bazı şeyler de var. Onlara istinaden yorumlarımı yapıyorum. Kampla ilgili genel bilgiler vermeye çalışayım hızlıca. Ee, sonrasında Çıralı hakkında da birkaç çekim yapacağım videonun devamında. Çıralı'da neler yapılabilir? Yani aktivite olarak pek bir aktivite imkanınız da yok açıkçası. Olimpos Antik Kenti var hemen yakında. Bir de Yanartaş diye bir dağ var. E, yeryüzüne metan gazının çıkması sonucu alev olarak orada bir Yanartaş demişler o bölgeye de. Alev olarak görsel bir şölen yapıyor. Akşamları da bayağı bir kişi onları izlemeye gidiyor. Özellikle akşamları güzel oluyor. Yani gündüzleri değil de akşam karanlığında iyi bir manzarası oluyor. Onun haricinde de sahili var. Güzel bir denizi var. Onları da göstereceğim size. Yapabilecekleriniz bunlarla sınırlı diye düşünüyorum. Çarşısında falan çok böyle eğlencelik bir yer yok. Kafeler, mekanlar var. İçkili mekanlar da var ama öyle bir eğlencelik bir yer yok. Yani pub gibi, pub gibi bir yer bile yok aslında. Alkollü mekanlar var. Oturup alkolünüzü içtiğiniz mekanlar var. Yani eğlence hayatı gördüğüm kadarıyla bundan ibaret. Ben farklı bir mekan göremedim. Yine akşam da bisikletle bir tur atmayı düşünüyorum çarşı içinde. Yani atmosfer, ortam nasıl? Size bir göstereceğim. Bisikleti de nereden buldum? Mesela örnek işte Serdar abi yani müsaitliği olduğu için burada iki üç tane bisikletimiz var. İstediğini al, istediğin zaman kullan, sormana gerek yok dedi. Al çık, istediğin gibi kullan, arabayla uğraşma dedi. Çarşı zaten yakın yani bir beş dakika falan bisikletle. Arabayla da iki dakika sürer tahmin ediyorum. Ama arabayı gir çıkar, park yeri biraz sıkıntı. Yani insanların içine araba sokmak biraz sıkıntı. O yüzden bisiklet daha pratik oluyor. Hem de biraz hareket, spor oluyor benim için. Fiyatlara geleyim hemen. yüz kırk T L kendi çadırınızda kaldığınız zaman bir ücreti var gecelik. Onun haricinde kendi karavanınızla da kalabiliyorsunuz. Ee, ayrıca şöyle göstereyim.
Bir saniye. Şu şekilde kendi çadırları var. O çadırlarda kalabiliyorsunuz. Bunlarda sanıyorum bir tane çift kişilik, bir tane tek kişilik yatak var. Hatta çekelim bakalım. Şurası kampın giriş tarafı zaten. Karşı yoldan gelip bu şekilde bu tarafa doğru tesise giriş yapıyorsunuz. Karşıda birkaç eğlence alanı da var. İşte orada langırt, bilardo masası, masa tenisi falan var. Onlardan faydalanabiliyorsunuz. Yani tesisin imkanları zaten genel olarak kamp standartlarında. Bu tarz kamplarda nasıl oluyorsa o şekilde. Duşunuz var, temiz tuvaletleriniz var. Duş ve tuvaletler ara ara temizleniyor. Ben hiç pis olduğunu görmedim. Ya tabii şu an kampta pek yoğunluk da yok açıkçası. Bir yoğunluk durumunda ne olur onu bilemiyorum ama şu anda beş altı kampçıyız yaklaşık. Bazıları ikişerli, üçerli, dörderli aileler var. Kamp temizliği şu an için güzel. İşte mutfağınız var. Size bir buzdolabı temin ediliyor. Buzdolabında bir iki göz veriliyor. Oraya istediğiniz yemeklerinizi falan koyuyorsunuz. Bunlarda bir sıkıntı yok. Mangal alanı var. Mangal ateşi kendiniz yakmanıza izin verilmiyor. Yani çadırınızın yanında falan. Mangal alanı var. Mangal işlerinizi orada hallediyorsunuz. iki üç tane mangal seçeneği var o noktada. Yani bir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde yapıyorsunuz. Hatta oturduğunuz yerde de duman falan olmuyor. Çok daha mantıklı bir çözüm olmuş. Şöyle şu çadırların bir içini göstereyim kısaca girmeden. Şu şekilde, hatta bir vantilatör de koymuşlar. Bir tane ikili yatak. Şurada da bir tane tekli yatak. Bu şekilde bir çadır. Bunların fiyatlarını tam olarak öğreneceğim. Videoda kurguyu yaparken ekleyeceğim. Şu anda tam emin olmadığım için yanlış bilgi vermeyeyim. Ama ekrana yazacağım. Dediğim gibi girişimiz şu taraftan. Yine şurada bir e, bungalov mu denir artık, bir oda var. Yani iki tane karşılıklı ikiz oda var. Onlar da kiralanabiliyor. Onlar yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz elli T L'ydi. Yanlışsa burada yine kurguda düzeltirim. Bir kişi kaldığınız zaman çadırda yüz kırk T L, iki kişi kalırsanız iki yüz seksen T L gecelik. O şekilde hesaplayabilirsiniz. Çocuklar için de ücret alınmıyordu galiba. Onu da bir öğrenirsem yine burada kurguya eklerim. Yine tekrar şöyle geldiğimiz zaman şu giriş tarafından geldik sol tarafa. Ve meydanımız bu şekilde. Şöyle ortada büyük bir ateşimiz var. Sol tarafta karavan alanları var daha çok. Ama şu alanda çadır yapan da oldu. İlk günler bir aile vardı. Orada çadır da kurdular. Yani isteyen olursa müşterinin talebine göre kırmıyor. İstediğiniz gibi alanı kullanıyorsunuz yani. Bunda bir sıkıntı yok. Arkada yine iki tane daha çadır görüyorsunuz. Sonra şurada şöyle kapalı kulübe şeklinde yerlerimiz var. Onların altına da çadır kuruluyor. Benim hatta çadırım şurada, göstereyim.
Şöyle göstermeye çalışayım. Benim çadırım da şurada, en baştaki çadır, en baştaki kulübe. Ortasına çadırımı kurdum. Ee, ilk başta biraz çekincelerim vardı. Hani sıcak mı olur, nasıl olur veya işte orada bir zeminin üzerine kurmak toprak yerine nasıl olur diye. Ama çok mantıklı bir sistem yapmışlar. Yani şu an öğlen sıcağında durulmuyor açıkçası. Güneş altında zaten duramıyorsunuz. Gölgede dahi duramıyorsunuz ama o tarz yerler hem ağaç altı hem de böyle bir şekilde hem de kulübe altı gölge olduğu için şöyle biraz gölgeye geçeceğim. Oldukça serin oluyor. Gün boyu neredeyse rüzgar eksik olmuyor. O rüzgarla beraber sıcağın etkisi bayağı bir azalıyor. Yani bayağı bir rahatlıyorsunuz. O konuda bir sıkıntı çekmiyorsunuz. O yüzden şu kulübe gibi yerler çok daha mantıklı. Ha, bunun arkasında yine ağaç altı toprak yerler var. Şu gördüğünüz bir, iki, üç, dört tane kulübenin arkalarında da toprak alan var çadır kurmak için. Oraya da kurabilirsin dediler bana. Yani bana seçenek olarak orayı da sundular ama ben şu kulübeyi tercih ettim. İyi ki de böyle tercih etmişim. Gayet mantıklı oldu dediğim gibi. Arka tarafta çok sıcak olmuyordur muhtemelen. Ağaç altı olduğu için oralarda esiyordur. Çıralı'nın doğası gereği biz denizle dağların arasında kalıyoruz. Yani dağların yamacında, dibinde kalıyoruz. O yüzden oldukça rüzgarlı oluyor ve güneş bir noktada saat altı yediden sonra falan bizden çekiliyor artık. Dağın arkasına düşmüş oluyor. Yani gölgeye düştükten sonra da ufak bir esintiyle beraber çok güzel serin bir ortam oluşuyor. Aracım tabii burada gölge bir yere çektik. Park konusunda bir sıkıntı yok. Ee, ekstra bir park ücreti de alınmıyor. Onu da söyleyeyim. Ee, tuvaletlerden, mutfaktan falan bahsettim. Şöyle genel giriş alanını da göstereyim ben size. Bu ana kapıdan girdiğiniz zaman ilk giriş tarafı burası. O bahsettiğim oyun alanı tam şu karşımızda. Şu an çok sıcak. Ortada kimseler yok vallahi. Ben de öğlen arasında bir çekim yapayım dedim. Şu kısımlarda işte mutfağımız. Hemen yan tarafta duş ve tuvaletler. Diğer tarafta işte resepsiyon gibi bir alanı var. Müşteri karşılama veya işte yönetim ofisi gibi. Serdar abinin. Onun haricinde başka bir şey yok. Ortamı görüyorsunuz zaten. Ortam gayet yeşil, güzel çimlendirilmiş. Güzel bir ortam var. Temiz bir ortam var her şeyden önce. Geceleyin aydınlatma ışıkları falan da yanıyor şunlar. Gayet güzel, nezih bir ortam oluyor. Genelde düzgün aile tarzı insanlar ya da işte benim gibi hani mütevazi, kimseleri rahatsız etmeyecek, düzgün karakterli, düzgün insanları müşteri olarak kabul etmeye çalışıyormuş. O yüzden de belli bir kalite yakalanmış zaten. Yani bu çok çok belli. Çevre düzenlemesi falan gayet güzel.
Burası da benim fakirhane. Bu şekilde kuruldum. Şöyle biraz daha geniş alayım. Biraz ortalığı dağıttım tabii. Tabii beşinci gündeyim şu anda. Tam beş gün oldu. Yani dört gece beş gün oldu. Çekimi şu anda biraz tecrübe edinip öyle yapayım dedim sizlere. beşinci günün sonunda yapıyorum. Durum bu şekilde. Elektrik de var bu arada. Hatta şu şeylerin üzerinde bakın şöyle aydınlatma lambalarımız da var. Elektriğimiz de şöyle şu şekilde tekli bir priz var. Ben onu uzatma kablomla beraber üçlüye çevirdim. İşte bilgisayarımı, internetimi, şarj aletlerimi falan o şekilde kullanıyorum. Elektrik fiyatı dahil bu arada. Ekstra bir ücrete tabi değil yani. Bunun da haricinde ne gösterebilirim sizlere düşünüyorum. Çok da söyleyecek bir şey yok herhalde. Ben genel olarak gayet memnun kaldım. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Yani ufak tefek sorunlar muhakkak olabilir. Onlarda da dediğim gibi çok yardımsever insanlar anında bir çözüm ürettiler. Hiçbir ricamızı kırmadılar. Çok çok memnun kaldım ki burayı ben muhtemelen tekrar tekrar ziyaret edeceğim. Yani her sene bu tarz bir kamp turu yaparsam muhtemelen bir durak noktam burası olur. Videonun devamını isterseniz şöyle yapalım. Ee, bir Olimpos Antik Kenti'ne gideceğim ben akşam üzeri. Ee, bir orada çekim yapmaya izin veriyorlarsa çekim yaparız. Oraları size bir göstermiş olurum. Olimpos sahiline hiç inmedim plajına doğru. Oraya da Olimpos Antik Kenti'nin sonunda iniyormuşuz zaten. İndiğimiz zaman orayı da çekeriz. Orayı da ben de bir görmüş olurum. Sizlere de gösteririm. Ayrıca yine Çıralı sahilini de göstereceğim size. Denizi çok çok güzel. Biraz tuzlu, taşlı ama çok çok güzel, çok temiz bir denizi var. Ne soğuk ne sıcak. Yani girdiğiniz zaman üşümüyorsunuz. Ama sizi serinletmiyor da. Öyle bir durumda. Öyle bir denizi var ama gayet temiz. Girdiğiniz zaman çıkmak istemiyorsunuz açıkçası. Girmeye başladıktan sonra her gün gitmeye başladım. Şu öğlen sıcağında otuz üç otuz dört derecede her gün gitmeye başladım. Ki ben yani taşlı denizi sevmem. Yani deniz ayakkabısı şart bu arada. Deniz ayakkabısı olmadan bu denize girilmez. Çok rahatsız eder yani, eziyete dönüşür. O yüzden gerek yok ki sahilden, yani yol kenarından denize kadar gittiğiniz bir geniş bir sahil mesafesi var. Ne kadar diyeyim size? iki yüz üç yüz metre mi? Yani bayağı bir mesafe var. Yürüyorsunuz böyle bir dört beş dakika yürüme mesafesi yaklaşık. Veya üç dört dakika diyeyim hadi, tam hesaplayamıyorum şu anda. Şimdi o mesafeyi de yürümek için bayağı bir yanıyorsunuz. Onu da gösteririm ben size. O yüzden bir deniz ayakkabısı çok ideal oluyor. Her şeyden sizi korumuş oluyor. Bir de giy çıkar giy çıkar yapmıyorsunuz hani. Tek bir deniz ayakkabısıyla çıkıp gidiyorsunuz. Denizde de büyük taşlar var aslında. Küçük taşlar değil. Altı kum, üzerinde büyük kayalar, kaya gibi taşlar var. Ama tabii ya basması falan, yürümesi çok konforlu değil. Ben de genelde normalde kumsal severim. Ama buranın denizi, suyu çok güzel, çok beğendim. O yüzden müdavimi oldum. Yani ilk girdiğimden beri sürekli her gün artık gidip giriyorum yani. Bir yarım saat, bir saat de olsa bir girip çıkıyorum. Denizde dediğim gibi videonun devamında sizlere gösteriyor olurum. Evet dostlar, Çıralı sahildeyim.
Sahilin bazı kuralları var. Tabelada bunu yazmışlar. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın tabelası var burada. Size de göstermiş olayım.
Hand on the wheel, got my pistons pumping, all eight hundred horses running. Oh baby. one twenty-five in the middle of the night, got my engine thundering. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight, we own the road. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Revving on the highway, blue lights flashing behind me. Dream machine, racing queen, you make my heart beat, you make my heart beat. Born to ride, Mustang sixty-five, got that V eight engine with a fuel injection. Drop the clutch, pedal to the floor, turn that kitty purr into a lion's roar. Dream machine, racing queen, I'll take you wherever you wanna go. Let's blow this town, break the speed of sound. Tonight, we own the road. Dream machine, racing queen.